Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yalıç yeni bölüm dizisinde biz neler neler bekliyor. Seyran Ferit onun kıskandığını hissedecek ve Ferit bunu uzun süre kabul etmeyecek. Fuat Sunan'ın peşinden ayrılmayacak. Asuman'a yakalanacaklar ama Asuman sessiz kalacak. Seyran Ferit Yusuf'un onun şantajı için. Tehdit ettiğini açıklayacak ve bu yüzden onunla görüştüğünü söyleyecek. Geri Seyran'a haksızlık yaptığını anlayacak ve bu durumu çok üzülecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp tutmayı unutmayın. Hoşçakalın.